Hoş geldin.
Merhaba.
Konuyu benim mi açmam gerekiyor?
Bu öğrendiğin bilgiyle ne yapacaksın merak ediyorum.
Ortada çaresiz ve zor durumda olan bir kadın var. Tabii ki de hiç kimseye hiçbir şey söylemem, söyleyemem de. Ben unuttum bile bunu.
Bade, sana güvenebilir miyim? Gerçekten.
Babamdan dolayı bana mesafeli davranıyorsun. Ama bu çok kalp kırıcı bir şey. Düşünsene, sırf Ömer Gülsoy'un torunusun diye seni etiketleyip sana öyle davransam senin hoşuna gider miydi?
Gitmez de haklısın.
<laughs> Ya o zaman ne bu vicdansızlık Allah aşkına Ateş? Ya görünce selam bile vermiyorsun.
İstemeden kırıcı olduysam kusura bakma.
Evet, kırıcı oldun. Ama neyse. Senin ne kadar altın kalpli olduğunu öğrenince kırgınlığım biraz geçti.
Abartma.
<laughs> Abartmıyorum, her şeyi duydum. Herkesin senin gibi bir insana ihtiyacı var. Benimle arkadaş olur musun?
Arkadaş. Yoksa ne yaparsın, bu öğrendiğin şeyi gidip herkese anlatır mısın?
Sağ ol ya. Evet. Eğer benimle evlenmezsen herkese her şeyi anlatırım ve sana şantaj yaparım.
Öyle mi? <laughs>
Beni alacaksın. <laughs> Al beni, evlen benimle ne olur.
Peki. Peki tamam.
Ne zaman evleniyoruz? <laughs> Ya ne zaman, hadi söyle.
Peki. Güzel eğlendim ben de peki.
<laughs> Ama sen de bunu hak ediyorsun. Tamam, çok yakışıklısın, havalısın, akıllısın da. Ama bu dünyada sadece sen yoksun, tek değilsin ki. Başka erkekler de var.
Öyle. Öyle. Bade.
Hı.
Eğlendik bitti. Şimdi bu aramızdaki senle benim aramda kalacak. Kimseye söylemeyeceksin.
Tamam. Bu konuyu kapatalım ve üzerine bir daha hiç konuşmayalım, olur mu?
Peki. Ben Feraye'ye ikimizi gördüğünü söylemedim.
İyi yapmışsın. Yazık kıza. Canım ya. Aşk acısı ezdi geçti kızı.
Hem de nasıl. Bu arada ben Feraye'nin babasını çok seviyorum. Ona çok büyük bir gönül borcum var. Durum biraz böyle bir durum.
Tahmin ettim. Tamam, artık kapatalım konuyu ya lütfen. Olur mu?
Peki. Son olarak
Hı.
benim sana bir şey sormam lazım.
Tabii.
Tamamen kapalı olan kış bahçesinde ne işin vardı?
Ya benim sütyen askım kopmuştu. Onu düzeltiyordum. Tam orada içeri girdiniz. Yani uygunsuzdum. O yüzden saklandım.
Sormak zorundaydım, anladım.